Evde tek başına.
Oo, vay canına. Ne? Yine mi yılbaşı geldi? Oo, Koca Ayı muhtemelen hala uyuyordur. Oo, Koca Ayı'yı hemen uyandırmamız gerek.
Bu yıl başında evimde yalnız oturuyorum. Çünkü partime sadece kendimi davet ettim. En iyi yere oturup oyuncaklarımla oynarım. En güzel tatlıyı ben yerim. Bu yılbaşı benim.
Koca Ayı, hadi uyan. Koca Ayı, yeni yılı kutlamayacak mısın yoksa? Ama hediyeler de olacak. Hayır, bu böyle olmayacak. Vakit kaybetmeden bu evi hemen süslemeliyim. Oo, gerçekten çok heyecanlıyım. Yılbaşını kutlayacağım ve çok mutlu olacağım. Yılbaşında yalnız olmak hiç güzel bir şey değil. Karnın doyar ama mutsuz olursa neye yarar? Ne en uzun ağaçlar ne de en parlak süslerle Mutlu olabilirsin dostların yanında yoksa. Oo, harikasınız arkadaşlar. Uyumuyorsunuz ve etrafı süslüyorsunuz. Bir dakika lütfen. Olmaz. Bu erkek çocuklar için. Çocuklar, bu sizin için. Yeni yılınız kutlu olsun. Oo, vay canına, sincaplar da uyumuyor. Sizin de yeni yılınız kutlu olsun. Olmaz, bu sadece sincaplar için. Uhu! Gerçekten çok heyecanlıyım. Bana bakın. Gerçekten çok yoruldum. Bakın şimdi ne yapacağım. Abrakadabra. Çıksın şapkadan bir hediye. Vay canına. <laughs> İşte şimdi gerçek bir kutlamaya benzedi. Vay canına. Peki ya bu hediye kimin için? Aa, bu koca ayının hediyesi. Yeni yılın kutlu olsun koca ayı. Olamaz. Bu ağacın yardıma ihtiyacı var.
Arkadaşlarım yanımda dans edip gülüyorsa, paylaşıp beraber olmak bu en güzel yılbaşı.
Vuhu vuhu. Yine yılbaşı geldi. Koca ayı, al bir tane süs daha. Aa vay canına, koca ayı bak Noel Baba. Sen tak. <laughs> Bak bak Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? O zaman araştırmaya başlayalım. 1, 2, 3 sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.